Merhaba elektronik dostları, ben Mete Hoca. Tası tarağı topladım çünkü hepsiyle ilgili ölçümler yapacağız bugün. Bugünkü konumuz bu cihaz. Bu cihaz ne? Kowsi'nin K W S X bir modeli. Bu U S B Type-C sistemini denetlememizi, test etmemizi sağlayan bir yapı. Hatırlarsanız daha önce bunu incelemesini yapmıştık. İyiydi, hoştu ama birkaç eksiği gidiği vardı. Bunda o eksikleri kapatmışlar gibi duruyor. Bakalım ne kadar kapatmışlar. Hemen şu tası tarağı ben bir geri dağıtayım. İncelememize başlayalım. Evet, cihazımız bu. Dediğimiz gibi K W S X bir. Tabii kameram bu kadar yakınlaştırıyor. Daha fazla detay pek göremeyeceğiz. Hızlıca o zaman teste başlayalım. Benim burada bir tane laptop adaptörüm var. Vesileyle gösterelim. Bakalım detayları buradan görebilecek miyiz? yirmi volt, üç yirmi beş amper, yani altmış beş watt diyor. on beş volt üç amper, dokuz volt iki amper, beş volt iki amper, burada on watt diyor. Ya bu adaptör nasıl oluyor da böyle farklı farklı voltajlar veriyor? Adaptör dediğin değil mi? on dokuz volttur, on beş volttur. Bir şeydir. Genelde laptop adaptörleri de on dokuz volt olur. Bu arkadaş Type-C olduğu için böyle. Şimdi o zaman telefonumuzu bir şarja takalım. Tamam. Şimdi bu arkadaşı telefonumuza takalım. Telefonu bununla şarja takalım. Ne görüyoruz burada? P D üç sıfır. Şurada yazıyor. İşte şu an beş voltla şarj ediyor sanırsam. dokuz watt diyor. İstersek bu dokuz volta falan da alıyor sanırsam. Telefon her zaman geçmiyor buna. Şarjı doluyken geçmeyebiliyor buna. Şimdi cihazın şu üst bölümünde düğmeleri müğmeleri var. Geri var, on var, sağ sol var, off. Bu düğmeye birazdan geleceğiz. Şimdi şuradaki düğmelere basalım. P D üç sıfır beş volt istiyormuş. Minimum maksimumları da gösteriyor aşağıda. Hatta bunun içindeki mikrokontrolcünün sıcaklığını da ölçüyor, gösteriyor. Bakın burada voltaj, akım ve watt'ın aslında grafiğiyle gösteriyor bize. Ee, değişik değişik güç çeken bir şeyse buradan pırpır görebiliyoruz. Basıyoruz, geri dönüyor. Tamam. Şuradan geri tuşuna basıyoruz, menü geliyor. Ripple, Protocol, Setting bir şey. About'a basalım. Gördüğümüz gibi bir sıfır bir modeliymiş. Kowsi nokta C N. En azından adamların bir web sitesi var. Ripple'a gelelim. Bakın iki megahertz ölçümü yapıyormuş şu an. Bunu buradan böyle bir megahertz, beş yüz kilohertz, beş megahertz olarak değiştirebiliyoruz. Ripple dediğimiz şey de aslında şu peak to peak, görüyor musunuz? yüz kırk milivolt, yüz kırk beş milivolt diyor şu an. Sinyaldeki aslında dalgalanmalar. İdeal olmayan dalgalanmalar diyelim buna. Bunu da gösterebiliyor.
Her şey var. Renkli ekranı var, kılı var, yünü var. Zaten dediğine göre üç nokta üç volt otuz altı volt diyor ama dört volt ile otuz volt arası sağlıklı çalışıyor. İşte on iki ampere kadar, iki yüz kırk watt'a kadar ölçüm yaparım diyor. I P S ekran diyor. Hızlı şarj testlerini yapabiliyorum ben diyor. Özetle Type-C'nin gerilim, akım ve hızlı şarj protokolünü test cihazı. Bir de laptopa takalım. Hey maşallah. yirmi volt. Ama değişken akımlar değil mi? Bir on, ilk başta bir çok çekti, sonra azaldı. Şu laptopu bir güç çeker hale getireyim ben. Laptopun işlemcisini yüke bindirdim. Cayır cayır çalışıyor. Umarım fan sesi de çok fazla gelmiyordur. Gördüğümüz gibi yirmi volta geçirmiş adaptörü. üç amper çekiyor. Şu an altmış bir watt falan alıyoruz buradan. Desteklediği şey P D üç sıfır, Power Delivery sıfır, yirmi volt şey. D artı D eksi, U S B'nin D artı D eksi'deki voltajlarını gösteriyor. C C bir, C C iki'deki voltajları da gösteriyor. Bize bayağı malzeme veriyor aslında. Diğer ekrana geçelim. Burası minimum maksimumu gösteriyor. İşte maksimum üç amper çekmiş. Maksimum altmış bir watt çekmiş. Şu an elli üç çekiyormuş. Fan sesini duyuyor olabilirsiniz. Akım grafiği. Ripple'a geri gelelim. Gördüğünüz gibi üç yüz kırk üç milivolt. Yani sıfır nokta üç volt zıplıyor aslında. Bu ne dedik burada? yirmi nokta bir volt ya. Yani sıfır nokta üç volt zıplaması ne demek? on dokuz nokta sekiz ile yirmi nokta bir arasında çok hızlı bir şekilde ama yüksek frekanslarda geziyor demek. Bu ripple, yani pırpır diyelim artık ne derseniz. Bu ne kadar azsa, bu ne kadar düzse o kadar iyi. Tabii pil gibi doğrudan akım veren kimyasal bir şey değilse bu böyle olmuyor. Sonuçta bu laptop adaptörü de switch mode çalışıyor. Bir sürü frekans var bunun içinde. Sonuçta böyle oluyor. Laptopun çok umurunda mı? Değil. Şu ripple'ları biraz fazla olması cihazın içindeki kondansatörlerin ömrünü kısaltıyor ama e, kondansatörler de onun için yapılmış şeyler zaten. Bunu da buradan görüyoruz. Standart ekranımızda her şeyimizi görür olduk. Şu alttan üstten giden çubukları görüyor musunuz? Bu akımın ne yöne doğru gittiğini gösteriyor. Yani elektrik böyle akıyor, laptopu şarj ediyor, dolduruyor vesaire diyoruz. Tamam. Ters yöne gidebilir mi? Deneyelim. Bu kabloyu çekiyorum. Burada benim bir Type-C Type-C kablom var. Onu buraya takıyorum. Telefonumuzu takalım mesela. Şu an telefonumuz Laptop üzerinden şarj oluyor. Bakın şu an bu çubuklar bu tarafa doğru gidiyor. Telefonumuzu güzel güzel şarj ediyoruz. Laptop'tan pilden pil şarj ediyoruz. Çok saçma gelmiştir bana her zaman. Başka bir şey takalım. Burada bizim bir efsane Akana'mız var. Akana'mıza güç verelim. Hemen cihaz açıldı. Akana çalışıyor. beş volt dedi. sıfır nokta otuz yedi otuz sekiz watt çekiyor. sıfır nokta sıfır yedi amperde çekiyor imiş. Bu, bu arada bu çektiği ekranın yüzde doksan beşini falan şu ekran çekiyor. Bunu çıkaralım. Bakın çıkardığım anda ekran sönüyor. Taktığım zaman geri geliyor. Tamam. Burada bir deneyap kart var. Geliştirme kartı. Takıyorum. Hiçbir şey olmadı. Niye olmadı? Az önce Akana'yı taktığımızda yanıyordu. Çünkü Akana'nın Type-C portunun C C bir, C C iki girişlerinde bu iki tane direnç var. beş nokta bir K direncimiz var. Cihaza ben Type-C'den güç istiyorum, beş volt istiyorum diyor. Deneyap kardeşler bunu bir şekilde atladıkları için ya da önemsemedikleri için şu an Type-C Type-C'den güç alamıyoruz. Mesela standart bir adaptörüm var benim burada. Telefon şarj adaptörü ama yani normal şey, bak ona taktığımızda ışık yanıyor, güç alıyoruz. Ama mesela şu laptop adaptörünü takıyorum. Az önce laptopu şarj ettiğim. Bak onda hiç hareket yok. Çünkü gerçek U S B standardında böyle şeyler olmaz. Tamam, biz bunu nasıl açacağız o zaman? Şu cihazın burasında bir anahtar var. O anahtarı çekiştirdiğim zaman Sync Mode on diyor. Ve şu an buna güç de geldi gördüğünüz gibi. Şimdi şu laptopu aradan bir çıkaralım. Ondan sonra daha rahat devam edelim. Evet. Üst tarafına geldik. Bakın geri tuşu, okey tamam tuşu, sağ sol tuşu, bir de on off var. Bakın burada bir anahtar var. Sağ sola çekiştiriyoruz bunu. Bu on off da aslında şu. Şimdi normalde dedik ya bu C C bir, C C iki dirençleri var. Bu dirençleri almadan burası güç vermiyor. E şimdi haliyle taktık. E bunda ucuna direnç bağlı değil ya. E güç almıyor. Bu da cihazda aydınlanmıyor tabii. Ama biz bunu açtığımızda cihaz artık kendisi o bağlantıyı kuruyor ve en azından kendisi görüntü veriyor. Bu durumda biz gidip şunu bağlayabiliyoruz ve güç alıyoruz. Hatırlarsanız bunun videosunda şu cihazı ne çektiğini ben bununla görememiştim. Çünkü bu cihazı açmıyordu. Bunun öyle bir düğmesi müğmesi yok. Ama bunda her şeyi düşünmüş adamlar bunları koymuşlar. Güzel diyoruz buna. Zaten önceki videoda söylemiştim buna bir, bir düğme müğme bir şey koyun diye adamlar yapmış bu işi. Az önce de gösterdiğimiz gibi bu çift yönde de olabiliyor. Yani sinyal gönderimi mesela buradan Şunda epey düşük bir gerilim çekiliyor olabilir. sıfır nokta sıfır. Bakın küçücük bir şey bile olsa sinyalin buraya gittiğini görüyoruz. Bir de bunu bağlayalım. Menülerde gezelim bakalım. İstediğimiz gibi her şeyi görüyoruz. Bu tam benim aradığım şeydi. Daha önce dediğim gibi bunu satın almıştım. Çok memnun kalmadım. İncelemesini de yayınladım. Kral buymuş belli ki. Q C, P D, P P S diyor. Bunlar şarj standartları. Mesela bunları test edelim. Şimdi gelelim menüye. Bakın böyle fantastik özellikler de var. Şimdi menüye geldik. Protokole geldik. Şimdi ototest var. Ototest için şuraya dikkat edin. OK tuşunu basılı tutuyorum. Bakın. Girmedi devreye, görüyor musunuz? Bunu fulllersem bir gidiyor geliyor. Neler olduğunu gösteriyor. P D üç sıfır destekliymiş. yirmi volt üç nokta üç amper altmış beş wattmış. Sabit olarak da beş volt, dokuz volt, on beş volt, yirmi volt veriyormuş arkadaş. P P S var mıymış? Yokmuş. Q C, M C desteği yokmuş mesela. Bu normal standart U S B Power Delivery desteği veriyor. Q C, Qualcomm Charge filan bir şeysi. Telefon adaptörlerinde filan olur. Bunda mesela bu yokmuş. Çıkalım. Gene menüye girelim. Mesela buradan moda basarsak Auto test, Auto P D bilmem ne bilmem ne Q C iki sıfır Auto P D mi diyelim? Basalım ona. Buradan bir şeyler bir şeyler bir şeyler bir şeyler farklı farklı standartları çekebiliriz. P D üç sıfır diyelim bu sefer. Basılı tutalım. Bakın şimdi burada şunu yapıyoruz. Hepsini gösterdi şu an. beş volt, dokuz volt, on beş volt. Buradan yukarı aşağı çekerek mesela yirmi volt mu? Şimdi buna okey dersek bu yirmi volta geliyor mu? Evet geliyor. Bakın. Şu an aslında elli ayarladık. on beş volt. dokuz volt çıkarttırıyoruz cihazdan. Seçtiriyor aslında yani bize. Akımın ne yönde olduğunu görüyor. Buradan da okey deyip ana ekrana geri çıkıyoruz. Bunu da bu protokol menüsünden yapıyoruz. Burada çeşit çeşit protokoller var. Karıştırır bulursunuz. Ben yarısını anlamadım ne olduğunu. Setting var. Setting'de dili değiştiriyoruz. İngilizce var, Çince var. Screensaver var. altmış dakika sonra bir ekran koruyucu geliyormuş. Neyse. Buradan parlaklığı ayarlıyoruz. Bir de G sensörü var. G sensör ne? Şöyle ya şimdi. Bak öbür tarafa döndü. Bu tarafa döndü. Çok güzel ya. Öbürkünde hatırlarsınız bir alttaki tuşa tıklamak gerekiyordu. Ama bunda adamlar sensör koymuşlar. Çeviriyorsun, dönüyor. Bu G sensörü de aç kapa yapabiliyorsun menüden. Zaten menüde de başka bir numara yok. Bir kutu içeriğine bakalım kısaca. Kutu içeriği derken naylon içeriği. Bunu ben Temu'dan aldığım için böyle saçma sapan şeylerle geldi. Başka hiçbir şey yok. Bir poşet. Ha bir de içinde çok önemli bir şey var, pardon. Kowsi'nin kalibrasyon sertifikası. Bak bak şu kartı içine koyunca sertifikalı olmuş oluyor. Ha, ne kadar önemsiyorlar bilmiyorum ama hani yersen var. Burada bir kullanım kılavuzu kılıyını var. Yetersiz görüyorum.
Bir kısım detayını ben buradan çıkardım. Öyle cihazın da fotoğrafı var. Mesela kırk volta kadar desteğim var diyor. on altı ampere kadar maksimum desteğim var diyor. yüz kırk watt'a kadar desteklerim ama yüz kırk watt sağlıklı olanı diye söylüyor büyük ihtimalle. kırk volta kadar ölçerim ama temelde üç nokta üç ile otuz volt arası. sekiz ampere kadar ama maksimum on iki amper. Hani aslında şunları anlık gibi düşünebilirsiniz. Ölçülen iki yüz seksen watt, sıcaklık aralığı bu. Vırt vırt. Bakın P D protokol versiyonları iki sıfır, üç sıfır ve üç nokta bir desteklerim diyor. P P S üç nokta üç ile otuz altı volt arasını desteklerim diyor. Bu arada P P S ayarlanabilir oluyor mesela. yirmi iki buçuk volt istiyorum diyebiliyorsun, cihaz da veriyor. Öyle bir standart. Q C protokolü Q C iki sıfır üç sıfır, bakın iki sıfır üç sıfır dört üstünü de destekliyorum diyor. Sampling iki megahertz, beş megahertz, bir volta kadar ripple'ları, o hani pırpırları ölçebilirim diyor. C C ve I O power yani D artı D eksi aralıklarını gösteriyor. E-marker simulation diyor. Bu da hani az önce istediğimiz gibi ayarladık ya, dokuz volt yaptık, beş volt yaptık. Bu da o. Dil dönüşümü var. P B O modu, Q C modu ayarı var. İstatistik bilgilerini veriyor. Kapasiteyi genel olarak kullanımını ölçüyor. Curve plotting var. Az önce o gördüğümüz sinyal böyle osiloskop gibi bize gösterdiği datalar. Protokol kombinasyon testi yapıyor. Pass-through modu, o az önce gördüğümüz sync dediğimiz switch, çok güzel bir şey. Var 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 var. Özetle arkadaş dolu dolu bir şey olmuş. Biz bunu beğendik diyoruz efendim. Her şeyini koymuş. Mis gibi ekranını koymuş. Şeyini koymuş. Peki gelelim. Peki gelelim artı eksilerine. Artıları. Korkunç ucuz paralara satıyorlar bunu. iki yüz iki yüz elli lira şu an için. İleride ne olur ne olmaz bilmiyoruz. I P S ve renkli ekran. Pek çok protokolü destekliyor. Ekran yönünü bile sensörle bize söylüyor. Daha ne yapsın? Çok büyük bir eksisi var bu cihazın. Şu soket acayip kolay kırılabilecek bir şeye benziyor. İnternetten de baktım, millet çatır çatır kırmış bunları. Yani ben bunu aldım he diye takıyorum demeyin. Kibar takın, kibar sökün. Aman ha. Bu tarafta bu tarafta çok kolay kırılabilecek, pinlerinden kopabilecek bir şey. Bu arada bu cihaz firmware güncelleme destekliyor. Yazılımı güncellenebiliyor güya ama vermiyorlar. Nasıl güncelleyeceğimiz belli değil. Sadece biz güncelleriz kardeşim diyor. Kendi de güncellemiyor. Harici firmware yazıp deneyenler olmuş. Ruslar Ruslar bu işlere çok sarmıştır biliyorsunuz. Ama güven olmaz. Hani bir şey diyemeyeceğim. Ne konulabilirdi? Belki bir Bluetooth'la uygulama desteği alabilirdi. Telefondan idare ederdik. Ama yani şu paradan bir şeyden de o beklenmez değil mi? Çok ucuza aldığımız mu- muazzam bir cihaz bu aslında. Dediğim gibi şu malzeme kalitesine dikkat edeceksiniz. Bunu kırmayın yeter. Toparlayacak olursak ucuz, bol özellikli cihaz.
Bol bol protokol destekliyor. On off anahtarı olması çok önemli. En azından şirketin bir web sitesi var. Kowsi C N, buradan o kullanım kılavuzuna ulaşabiliyorsunuz. Keşke düzenli firmware güncellemesi falan alsaydı. Belki biraz daha şurası kaliteli olsaydı ama fiyatına bakarsak rakipsiz. Bu işi profesyonel yapanlar var. yetmiş dolar yüz dolardan başlıyor. Yani iki yüz T L'ye, üç yüz T L'ye mal aldım. Hiçbir şeyden şikayet etmememiz lazım şu özelliklere bakacak olursak. Ben bu cihazı beğendim. Kullanacağım. Herkese de tavsiye ederim. Telefon tamir ettiniz. Ne kadar çekiyor, ne kadar çekmiyor. Bunu oradan görebilirsiniz. Veya bir, bir adaptör geçti elinizde, onun özelliklerini buradan test edebilirsiniz. Temelde zaten güç kaynağını test etmek için. Ama telefonun akım çekip çekmediğini de görebilirsiniz ki çok bu geliştirme kartı gibi çok küçük akımlar çeken şeylerde de iş görüyor. Beğendik diyoruz efendim. Efendim ben Mete Hoca. Abone olmayı, takip etmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı vesaire unutmayın. Bunların hepsinin faydası oluyor. Elektronikle kalın ama her şeyden önemlisi sağlıcakla kalın. Görüşürüz.